Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ömer var. Değil mi Ömer?
Evet.
Ömer var işte. Böyle. Normalde önceki videoyu çekmiştim ama uzun olduğu için YouTube yüklemeye izin vermedi. Ah YouTube. Şimdi 10 dakikalık video yapacağım. Bu videoda zaten gördüğünüz gibi elmas setim falan var. Şöyle. Bir tane de fazladan elmas var. Bu videoda mob farmı yapacağım. Ömer'le ikimizin öyle ortak kullanacağız. Onun için kırık taş topladım videodan önce. Şöyle. Ve mob farmı yapacağız. İşte madene falan gireriz. 10 dakikalık video olacak. Önceki videoda da işte böyle set falan yapmıştık. Trial Chamber'dan şu çıkmıştı. Şimdi Ömer uyu ve Ömer uyu.
Niye?
Gündüz olsun diye.
Duydum.
Tamam. Şimdi şundan alıyorum. Şimdi seed'i sizin görmeniz için şöyle izleyici moduna geçeceğim.
Umut. Minecraft'tan sonra Clash Royale de oynayalım.
Şöyle iyi bir seed gördüğünüz gibi. Biz yazmadık, böyle kendisi çıktı. Şuraya mob farmı falan yapacağım.
Ben bir ev yapayım ya kendime.
Şuralara ev yapılır. Şuralara baksanıza, mükemmel bir seed.
Umut.
O kadar iyi olmasa da iyi.
Elif gel ev yapalım. Umut. Gel ev yapalım.
Ömer bak şuraya yap. Yanıma çekiyorum seni.
Gitme.
Şuraya yapalım Ömer. Şöyle. Karşı dağ. Daha güzel seed bura.
Bak bizim şuraya yapak gel.
Neyse ben buraya yapacağım arkadaşlar. Ömer istediği yere yapsın.
Bizim yer. Gel.
Karşısı karşısı.
Buraya niye yapıyorsun?
Daha güzel diye. Şuralara baksana Ömer.
Tamam, benim aklımda bir şey var.
Tamam sen istediğin yere yap ya, bir şey olmaz.
Ben bir şey.
Evet burayı.
Şuraya da mob farmı yapacağım. Ve size mob farmı nasıl yapılır onu da anlatacağım. Şöyle ilk başta bu üstüne şöyle koyuyoruz. Ve yanlara bunları koyup
Umut havayı düzeltsene.
üstüne de şunları koyduktan sonra
Havayı düzeltsene. Ya neyse ya. Gerek yok. Koy. Son değil oynayayım.
alttakini kırıyoruz şöyle. Sonra buradan 22 blok çıkacağız. 1, 2, 3, 4.
Ben şu an ne yapıyorum? Mob farmı mı yapıyorum? He?
Evet.
Umut. Niye?
Ömer mal gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Önce ev yap. Arkadaşlar şu Umut altına bir abone ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Ömer de diyor.
Umut havayı şey yapsan ya çok kötü oldu. Havayı düzelt.
Yok.
Umut ekleyelim vallahi hazır. Ve eve başlıyorum.
22 blok oldu arkadaşlar. Şimdi buralara şunu da sayarsak 8 blok daha gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bunu da her köşeye yapacağız.
Umut bu biyomda niye şey yok ya?
Kum yok mu? Şura, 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 her yer kum. Neyse.
Ben
Burada 8 oldu. Ömer'in evde bu şekil.
ne?
Senin evi gösterdim. Bir taş yeter inşallah. 4 stack kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Şimdi böyle olduktan sonra şöyle iki tane koyuyoruz. Alttakini kırıyoruz. Bunu düz bir şekilde koyuyoruz.
Şöyle yaptıktan sonra şöyle su koyacağız. Şu an suyum yok.
Umut.
Hı hı.
Bana bana.
Olacağım olacağım. Bir blok daha şöyle çıkacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ömer'in söylediği gibi abone olmayı unutmadım.
Benim kanalımda beraber çektiğim oyunlar da var.
Ömer'in kanalının linki de açıklama kısmında var. Oradan da abone olabilirsiniz. Evet.
O zaman ha. Gelirim ben sonra. Yerine bak.
Ha, evet. Böyle prim kasıyorlar. Abone olanın annesi 10.000 yıl yaşasın böyle. <laughs> Ama biz onlar gibi prim kasmıyoruz arkadaşlar. İster abone olun ister olmayın. Ama olursanız çok seviniriz. Evet arkadaşlar, böyle iki blok çıktık. Evet. Yani 10.000 yıl yaşayacak insan yok. Şimdi şu içini dolduracağız. Evet.
Şaka şaka.
Evet arkadaşlar, şöyle yapacağız. İçini dolduracağız. Ama yetmeyecek gibi. Ben kısaltırım editte böyle sıkıcı yerleri. Hızlandırırım, bir şeyler yaparım. Aynen. Şimdi hepsini böyle şunun gibi içini dolduracağız. Ama kır taşım yetmediği için şimdilik mob farmına devam etmeyeceğim. Şöyle ve sonra şuralara da suları koyacağız. Hani böyle buraya koyacağız falan. Buralara da su koyacağız. Yani mob farmını yapmak kolay. Şimdi buradan bir çıkmak için kullanacağım şu suyu.
Umut uyuyalım.
Uyuyacağız, uyuyacağız. Şimdi şuraya koyuyoruz, burada zaten su var. Ölüyorum. Uyuyorum ben Ömer.
Ben de oyun gerçi. Allah. Uyuyacağım. Uyuyorum. Yarım kalp. Çok. O elma var. Evet. Al. Umut uyu. Uyu. Ben evime devam ediyorum.
Ömer, o
Ben bir yere koy. Bizim yer nerede?
14 dakika olmuş Ömer, ben şey yapıyorum. 14 dakika olmuş.
16 dakika oldu bence.
Tam işte o kadar oldu, ben kapatıyorum videoyu.
Vurma bana. Bir vurma.
Tamam. Arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, benimki de.
Ömer'inkine de abone olun. Hepinize görüşürüz. Sonraki videolarda mob farmını bitireceğim ve ev yapmaya başlayacağım. Hepinize görüşürüz.
Arkadaşlar,
Sağlıcakla kalın.
oyunlar varsa söyleyin.
Evet.
Yorum, yorumları
Clash Royale, Clash Royale, Brawl Stars oynuyorum.
o ikisi oynayacak
Zaten biliyorsunuz oynuyorum Brawl Stars. Oradan tanıyor herkes beni.
ben de. Ben de bilirseniz
Yorumlarda istediğiniz
oyunları yazın.
aynen oyunları yazın. Hepinize görüşürüz. Sağlıcakla kalın.